Kaçıyorlar. Hadi hadi insanları neyliyorsun dedi. Ne var ikiye kadar bir şey yok. Bir şey yok diyesiye kadar babam İzmir'de haber almış. Biniyor trene, geliyor Sulçuk'a. Bu kardeşimle manam böyle söyleyesiye kadar o adam erişti. O adam erişti. Manama dedi, manama dedi. Zafiro'ydu manamın adı. Zafiro dedi, Zafiro dedi. Çuval mı bulacaksın, haral mı bulacaksın dedi. Kızanların pısatlarından dedi. Doldur dedi, doldur dedi. Adamın dedi, İzmir'den geldi dedi, trende bekliyor dedi. İzmir'e kaçacağım. Ay manam, çocuk kucağında. Benim de aklımda dolabımız vardı kız kardeşimle. Ben de dolaptan pısatlarımı çıkarıyorum. Çuvalın içine sokuyoruz. Manam birine bindi. O adam da öteki hayvandan. Biz de kıçına bindik. Kıçına bindik, gittik. Baktık babam beklep duru. Hemen babam beni aldı. Top balası gibi. Aldı, attı. Tren gelmiş ama tren tren gibi değil. Hayvan treni. Açık. Açık. İçine giriyorlar, içine giriyorlar. Sakatlanan mı arasın, düşen mi arasın. Böyle kaynadı Sulçuk. Bütün köylerden kaynadı. Bindik, bindik. Doldu dolmadı tren, doldu. Kalktı tren. Tren kalktı İzmir'e. İzmir'e gittik, bir ateş yanıyor İzmir, yanıyor İzmir. Daha babam geldiğinde ateş yokmuş. Yanıyor İzmir. Bir top atıldı, bir top. Hani kanoni, πώς το λένε; Bir top, bir top atıldı, İzmir ırgalandı. Ardından bir tane daha atıldı, ırgalandı. O zaman bütün millet, İzmir'in insanı çıktı dışarı. Çıktı dışarı, hunular bağırıyor, "Çıkın, pampırlar geldi, kaçınız."
Kaçın, nereye kaçın? Dışarı kaçın. Kaçın, o deniz kıyılarında gelirdi bir araba. Yol açın. Yol açın. Nereye açacaksın yolu? Bir yana duvar, oteller, bir yana deniz. Deniz tarafında olanlar dayda denizin içine düşerlerdi orada. Kimisi yüzmek bilen kurtulurdu, yüzmek bilmeyen boğulurdu, giderdi orada. Daha iyi söylemeyelim böyle şeyleri.
Atımı bağladım delikli taşa, olmaz olaydık bre Kemal Paşa. Milleti dağıttı dağıyla Dinimiz yoluna giden kardeşler. Amanın aman, hallarımız yaman, İzmir çöllerinde kaldık bir zaman.
Emir oldu. İngiliz'in pampırları geldi. Pampıra dolduk. Pampırlara dolduk böyle. Ağlıyorlar. Çocuğumu kaybettim. Çocuk bağırıyor, manam nerede? Millet birbirini kaybetti.
Selçuk'un Çirkincesi yitirdiklerinin acısını, canını kurtarmanın sevincini, geleceğinin belirsizliğini alelacele bavullara, bohçalara doldurmuş Yunanistan'a gelmişti. Yabancı bir coğrafyada yeni hayatlar kurmak hiç de kolay olmadı.
Bu platiyada 2-3 dönüm yer vardı açık. Gerisi bütün ormandı. Çadırların içinde bir sene, 2 sene durduk. Sonra hükümet ev etti, ev etti. Bana ev etti. Evlere girdik. Çok rezillik çektik.
Çirkince'deki evlerine benzer yeni evler yaptılar. Yeni köylerine Nea Efesos, yani Yeni Efes adını koydular. Ve inşa ettikleri kilisede her gün Tanrı'ya dua ettiler. Bir gün Çirkince'ye dönebilmek için.
<laughs> Aklımızda kalan ne? Bir sürgünlük aklımızda. Sürgün olduk, kaçtık oradan. Anca canımızı kurtardık.